Eski Mısır anlatılırken dinde yenilik getirdiği belirtilen bir firavundan söz edilir. Akhenaton. İsa'dan önce 14. yüzyılda yaşamıştır. Konunun uzman araştırmacı ve incelemecilerinin anlattıklarına göre bu firavun Mısır'da inanılan tüm tanrıları bıraktırıp bir tek tanrıya, Aton'a inanıp bağlanmayı buyurmuş. Weigel çevirisinin bir Arapça çevirisinde bu firavunun Aton'u nasıl anlattığını, ona nasıl seslendiğini Türkçe'ye aynen çevirerek sunmaya çalışalım. Ne güzeldir tan yerinin ağarması gök çizgisinde belirirken, ey yaşayan, ey yaşamın başlangıcı olan Aton, doğunun çizgisinde doğup belirirken, yeryüzünün her kesimini güzelliğinle doldurur donatırsın. Güzelsin sen, büyüksün. Yeryüzünün yükseklerinden ışınlarını gönderirken, tüm yöreleri ve yarattığın her kesimi kaplarsın onlarla. Ra da sensin, tümünü sana tutsak yaratıklara döndürürsün sen. Tümünü bağlarsın kendine sevginle. Çok uzaklardasın evet ama işte ışınların yeryüzünde. Çok yükseklerdesin evet ama işte gündüzler seni anlatan izler. Ey Aton, nice nice yaratıkların var. Kimini hiç göremeyiz, perdeliler onlar. Dünyayı gönlünce yarattın, teksin de ondan. İnsanları, hayvanları da yarattın, büyük küçük. Tüm yeryüzündekileri, ayakları üstünde yürür dururlar ya da yükseklerde uçup kanat çırparlar. Yabancı yöreleri de, Suriye'yi de, Kuş'u da ve Mısır topraklarını da. Her toplumu sen yerleştirdin yerli yerince. Sen karşılarsın gerekleri olunca. Herkesin gerekli yeteneği var. Herkes belirli güne dek yaşar. Ey Aton, gönlümdesin sen. Başkası değil, yalnızca ben seni tanırım gerçekten. Oğlun Akhenaton'dur, bilen, tanıyan. Sensin onu hikmetli kılan. O senin gücünle senin yolunda. Ey Aton, tüm dünya senin elinde. Dünyayı sensin yaratan, oğlun için ayakta tutan. O ki senin gövdendendir. Yukarı ve aşağı Mısır'ın kralıdır o. Hakkı ayakta tutan iki yakanın da efendisidir. Breasted bu şiirler üzerine şunları açıklar. Güneş tanrısı Aton'u ululamak için Akhenaton'un bizzat kendisinin yazdığı bu şiirler, onun inancının enginliğini ve güzelliğini, bu genç kralın tek tanrıya olan inancını dile getirir. Bu tek tanrı dünyadakileri yaratmakla kalmamış, çeşitli türleriyle Mısırlısı ve yabancısıyla tüm insanları da yaratmıştır. Aton çok acıyan, kayıran, koruyan, tüm yarattıklarına kol kanat geren ve gereklerini gören bir babadır.
Yaratıkları da bunun bilincindedir. Kuşlar bile sazlıkta uçarlarken kollarını yukarıya kaldırıp ellerini açarak şükrünü belirtmeye çalışan dindar insan gibi onun için kanatlarını açarlar. Kur'an-ı Kerim'de bildiğiniz gibi yerde ve gökte kim varsa Allah'ı tesbih eder ayeti bulunmaktadır. Benzerlikleri görebiliyorsunuz. Bu benzetme şiirde de var. İnsanlığın binlerce yıllık geçmişindeki evrelerini tarıyoruz. Ama Akhenaton'dan önce tüm evreni kavrayacak biçimde acıması ve koruyuculuğu olan bir tek tanrıya ilişkin inancı doğru olarak kavrayıp benimsemiş bir başka insanı bulamıyoruz. Böyle demiş analiz yapan yazar. İşte kimi araştırmacı ve yazarlar Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve İslam'ın kutsal kitaplarındaki Baba Tanrı'nın, tek Tanrı'nın kaynağını burada bulurlar. Kahire Üniversitesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Çelebi, Garplı tarihçiler Musa'nın vahdaniyet yani tek tanrı fikrini Akhenaton'dan aldığını kabul ederler diyor. Eski Mısır Tarih ve Medeniyeti'nin yazarı Profesör Doktor Afet İnan da Arthur Weigall'e dayandırarak şunları yazar. Musa peygamberin tarihi bir şahsiyet olduğunu, Mısır'da bu din reformu zamanında yaşamış ve bu fikirlerden mülhem olmuş olduğunu kabul ederler. Tabii ki Musa'nın tarihte yaşamış bir kişi olmadığını ileri sürenler de epey vardır. Hatta günümüzde bunların sayısı daha fazladır. Volteir de Felsefe Sözlüğü'nde kendine özgü üslupla bu görüşte olduğunu belli eder. Musa gerçekten yaşamış bir kişi ise ve bir Mısır firavunu olarak tek tanrı inancını başlatıp yerleştirme çabasını göstermiş olan yukarıdaki ateşli seslenişlerin sahibi Akhenaton zamanında yaşamışsa ondan etkilenmemiş olması kolay kolay düşünülemez. Musa'nın yaşadığı ileri sürülen tarih olaylarla karşılaştırılıp incelendiğinde bu tek tanrıcılığın kurucusu sayılan Firavun'un dönemine rastlıyor bulunur. Böyle olunca da Musa tek tanrıcılık düşüncesini Akhenaton'dan almıştır yargısı doğal. Sigmund Freud da bir psikoloji bilgini olarak konuyla ilgilenmiş ve yaşı 80'i aştığı bir sırada Musa ve Tek Tanrıcılık adlı kitabını yazmış. Bu kitapta Firavun Akhenaton'un Aton dini için şöyle der. Bu insanlık tarihinde tek tanrı dininin ilki ve belki de en saf olanıdır. Freud da kutsal kitaplardaki tanrının kaynağını burada bulur. Ayrıca Musa'nın söz konusu Firavun zamanında yaşamış bir Mısırlı, Aton'u benimsemiş bir prens olabileceğini düşünür. Şöyle der.
Akhenaton'un yakınları arasında belki de Tutmosis adıyla anılan ve bu devirde çok yaygın bir ad sayılan birisi mevcuttu. İsmin pek fazla önemi yok ama ikinci kısmın sonunun Musus ile bitmesi dikkate şayan. Kendisi yüksek rütbeli memur olup Aton dinine sıkı sıkıya bağlıydı. Mısır'da damgalı veya şüpheli bir adam olarak kalabilirdi. Kendisi bir hudut eyaletinin valisi ise oraya birçok nesil önce yerleşmiş olan Yahudilerin içinden çıktıkları Sami asıllı bazı kabilelerle temas halinde olması mümkündü. Büyük hayal sukutu ve yalnızlığı içinde bu yabancılara döner ve kaybettiği şeyleri onlar aracılığıyla telafi etmeye çalışır. Onları kendi halkı olarak seçer. Buna göre kutsal kitapların bir peygamber diye insanlığa yutturdukları Musa, Mısırlı bir prensten başkası değildi. Yahudi toplumundan olmadığı halde gönül verdiği amaca ulaşmak için bu toplumu seçmişti. Kutsal kitapların tanrısıysa Mısırlı Musa'nın bu toplumdan bir kabileye benimseterek yola çıktığı Aton'un ta kendisiydi. Ancak Firavun Akhenaton'un tek tanrı durumuna getirdiği bu güneş tanrısı Yahudilere geçtikten ve Tevrat'ın Yehova'sı olduktan sonra nitelik değiştirmişti. Barışseverken savaşçı olmuştu. Freud'un deyimiyle fetihçi. Yahudilere uygun olan da buydu. Kimi araştırıcılara göre Yehova sözcüğü de güçlü, savaşçı anlamına gelir. Yahudi tanrısının başka toplumların tanrılarından da nitelikler aldığı görülür. Örneğin Kenanlıların yani Fenikelilerin tanrısı, göklerin efendisi, yağmurların göndericisi ve fırtınalara egemen olan Ulu Baal ile aynı nitelikleri paylaşır olmuştu. 1929 yılında Fenikelilerin liman kentlerinden Ugarit'in bulunduğu yerde, Suriye'nin kuzey kesiminde Ras Şamra höyüğünde eski din ve mitoloji yönünden çok önemli bilgileri içeren yazıtlar ortaya çıkarıldı. Bu yazıtlar Ugarit metinleri diye de anılır kitaplarda ve bunların İsa'dan önce 1400'lere ait olduğu belirlenmiştir. İşte bu metinlerdeki Tanrı Baal ile Tevrat'ın tanrısına aynı niteliklerin verildiği görülmektedir. Ugarit metinlerinde Baal bulutlara binen diye nitelenir. Tevrat'ın Mezmurlar bölümünün 68. babının 4. ayetinde de şöyle denir. Tanrı'ya ilahi okuyun, adına terennümde bulunun. O buluta binip çöllerden geçene yol hazırlayın. Ugarit yazıtlarına göre gök gürültüsü Tanrı Baal'in sesidir. Tevrat'ta Eyüp 37. bab 2-5 arası ve Mezmurlar 29. bab 3-5 arasında anlatıldığına göre ise gök gürültüsü Yahudi tanrısının sesidir. Kur'an'da Ra'd, Gök Gürültüsü suresinin 13. ayetinde de gök gürültüsünün Tanrı uyarısını yansıttığı bildirilir. Lübnan doğumlu Profesör Philip Hitti, Tevrat'taki 29. mezmurun tümüyle Kenan yani Fenike kökenli olduğunu yazar.
Ugarit metinlerinde Levyatan diye bir yılandan söz edilir ve bu canavarı Tanrı Baal'in öldürdüğü anlatılır. Tevrat'ta da İşaya 27. bab 1. ayette de aynı adda bir yılandan söz edilir ve onu Rabbin öldürdüğü anlatılır. Baal sözlük anlamıyla efendi demektir. Çok ilginçtir. Bu sözcük Kur'an'da da aynı anlamda kullanılır. Saffat suresinin 125. ayetinde Tanrı Baal için kullanılırken birçok ayette de karının kocası anlamını içerir. Yani Kur'an'da da erkek olan Tanrı, baba Tanrı, kocaları karıları için hem efendi yapmakta hem de yine karıları için kocaları bir çeşit Tanrı niteliğinde göstermektedir. Yahudi toplumu Filistin'e döndüğünde İsa'dan önce 13. yüzyıl komşu oldukları Kenanlılar yani Fenikeliler çok ilerlemişlerdi. Bu tarihten 1600-1700 yıl önce bile onlar önemli kentler, limanlar, ticaret merkezleri kurmuşlardı. Efendi anlamlı tanrıları Baal de onların üretim ilişkilerine uygun nitelikteydi. Bolluk, verimlilik tanrısıydı. Buna uygun olarak uydurulan bir de efsanesi vardı. İnanırları yaz sıcaklarının bitkileri kavurup kurutmasını, Baal'in ölümüyle bitkilerin yağmur mevsiminde yeniden yeşermesini ise onun dirilmesiyle açıklarlardı. Töreleri, törenleri de vardı bununla ilgili. Yerleşik aşamaya geçen Yahudiler de Baal'e ilgi duydular. Onlar da zamanla tanrılarını efendileştirip Baal'e özdeş duruma getirdiler. Yani Yahudi tanrısı da bolluk, verimlilik tanrısı oluverdi. Oysa Arap mitolojisi yazarlarından Doktor Muhammed Abdülmuit Han'ın anlatımıyla yoksulluğun tanrısıydı yalnızca. Kenanlıların efendi tanrılarını Yunanlılar da almışlar, ona Adonis adını vermişlerdi. Adonis de bitkilerin, verimliliğin tanrısıydı ve aynı efsane onun için de geçerliydi. Sümer tanrılarından Dumuzi de Samilerde Tammuz, Temmuz diye adlandırılmıştır ki bu sözcükte efendi anlamına gelir. Geçerli olan efsane aynı efsanedir. Yahudi toplumunun tanrısını kendisiyle özdeş duruma getirdiği Baal aslında bir güneş tanrısıydı. Kenanlılar Mezopotamya'dan almışlardı onu. Orada Bel diyenler de vardı. Eski Babil'in en büyük üç tanrısından biri olan ünlü Marduk da güneş tanrısıydı ve o Baal'den başkası değildi. Eski Babil'deki Şamaş, Şems, Sümerler'de Utu, bunlar da güneş tanrısıdır. Demek ki eski çağlardaki toplumlar üretimlerine, yaşamlarına göre yaratmışlar tanrılarını. Gerek gördüklerinde de birbirlerinden kopya gibi almışlardır. Ve demek ki Yahudiliğin, Hristiyanlığın ve Müslümanlığın kutsal kitaplarındaki tanrı, erkek tanrı, baba tanrı, efendi tanrı da eski çağların değişik ülkelerinde yaratılma ve değişik toplumlardan gelmedir. Eski Mısır'dan, Kenanlılardan, Mezopotamya toplumlarından.
Zaman zaman değişmelere de uğratılarak sokulmuştur kutsal kitaplara ve Tanrı'nın niteliğindeki değişmeler bu kitaplarda da sürmüştür. Çıkan önemli bir sonuç da şu: Söz konusu Tanrı'nın kaynaklandığı Tanrı Eski Mısır'da da, Kenan, Fenike ellerinde de, Akdeniz'in doğu kıyılarında da, Mezopotamya'da da güneş tanrısıdır. Sözü edilen Tanrı'nın döne dolaşa güneş kültüne dayandığı açıkça görülüyor. Dinler tarihleriyle, elde edilen belgeleriyle karşılaştırmalı olarak ve çıkar hesaplarından, bağnazlıklardan uzak kalınarak incelendiğinde gerçek hemen görülür. Kitaplı dinlerin tanrılarına da, şeriatlarına da güneş ve ay kültleri kaynak olmuştur. Dahası bu dinlerdeki birçok ibadet biçimleri, dinsel töreler, gelenekler güneş ve ay kültlerinden hemen hemen aynen aktarılmış, alınmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.